Rakibimiz beş bir atarak oyuna başladı. <clears throat> Rakibimiz beş bir atarak oyuna başladı. Klasik olarak on üçten sekizine destek pulunu indirdi. Kaçışını kolaylaştırmak için de yirmi dörtten yirmi üçe açılışını yaptı. Bunun karşılığında biz bir birden başlayarak altı altıya olan seriyi göstereceğiz. beş birin ilk serisi bir bir. altıdan beşe iki tane olmazsa olmazımızı indiriyoruz. Altın kapımızı alıyoruz. Bunun haricinde eğer sekizden yediye üçlü blok oluşturursak rakibe direkt altı ile kırış veriyoruz. Eğer altı ile kıramazsa dörtlü bloğumuz olur. Ama burada e, bunu üç dört, iki altı, bir altı e, gibi zarlarla kırma şansı fazla. On, her şeyden önce altılıyla e, on bir zarla direkt olarak kırabiliyor. O yüzden bunu vermektense yirmi dörtten yirmi üçe, belki dübeşe yatmak istemiyorsanız altıdan beşe yapabilirsiniz. Normalde makine yirmi dörtten yirmi ikiye veriyor. Yani analiz programı yirmi dörtten yirmi ikiye veriyor ama e, burada ya ben düşe, e, dübeşe yatmak istemiyorum diyenler için diğer bir alternatif altıdan e, beşe gelmektir. yirmi dört yirmi üç iki tane yapmak e, güzel bir alternatif olarak gözüküyor ama bence üçüncü sırada. Benim oynayacağım oyun e, şu şekilde. Dübeşten korkmamak lazım. otuz altıda bir ihtimal, yüzde iki nokta yedi. beş bir karşısındaki e, en iyi bir bir oynanış şekli budur arkadaşlar. Evet, e, iki birdeyiz. iki birde yapacağımız çok bir şey yok. Daha önceki iki birler gibi oynayacağız. Yani rakibi bize çok fazla bir tehdidi olmadığı için on üçten on bire destek iniyoruz. yirmi dörtten yirmi üçe açılışı yaparak E, iki birimizi bu şekilde oynuyoruz. Hem kapı almak için hem kaçışı kolaylaştırmak için. beş bir karşısında üç bir klasik hamlemiz, altın kapımızı alıyoruz. Ee, bazı pozisyonları böyle çok kısa, üzerinde fazla yorum yapmadan kısa kısa geçmeyi planlıyorum. Çünkü hem e, açılışlara daha az zaman ayırıp araya da e, daha önceki videolarımıza koyduğumuz gibi birkaç tane problem koymayı düşünüyorum. Merhabalar. Ee, ilginç bir pozisyondayız. Mars olmak üzereyken e, rakibimizin e, pulunu kırdık. Bir pulunu kırdık. E, ve oyun sonunda gördüğünüz pozisyondayız ve beş dört attık. Şimdi burada ne oynamalıyız? Neden oynamalıyız? Öncelikle rakibimizin e, kaçmasını engellemek için sekizden üçe kırış yapıyoruz. Bu olmazsa olmazımız. İkinci hamlemiz ne olmalı? Buradaki asıl sorun bu. Eğer dördü kapatırsak, beşten bire dördü kapatırsak bu çok kötü bir hamle. Ee, o zaman rakip iki beş atabilir ve biz de onu e, kıramayabiliriz. Burada mesela düşeşle bile kıramıyorsunuz. Bunlar e, düşük de ihtimaller olsa e, tavlanın içinde olan, zarın içinde olan kombinasyonlar. Mars olmamak için e, oyunu belli bir aşamaya getirmişiz. Burada e, yapacağımız en ufak bir yanlış e, yine bizi Mars edebilir. O yüzden burada e, kesinlikle dördü e, kapamıyoruz. Burada hatta rakibin hebyek, yani bir bir ya da e, iki bir ile iki pulumuzu kırması bizim için daha avantajlı. Neden? Ne kadar çok pulumuz kırılırsa biz e, geri atma şansımız yok ama hem e, geriden geri kısmı kuvvetlendireceğiz hem de ikinci pulu getirme şansımız olacak. O yüzden mümkün olduğunca e, rakibi de kaçırmamak adına, rakibi de kaçırmamak adına iki seçeneğimiz var burada dört için. Ya on yediden on üçe gireceğiz. Her açıdan kırmaya çalışacağız. Ya da on yedideki pulu nöbetçi bırakıp on birden yediye geleceğiz. Burada önemli olan e, kapatmaktan ziyade rakibin ikinci pulunu e, da kendi hanemize getirebilmek, yani kırabilmek. Buradaki beş dört oyun seçeneğimiz bu şekilde olacak arkadaşlar.
Evet. beş bir karşısında dört bir. Burada e, normalde klasik on üçten dokuza inebiliriz. yirmi dörtten de yirmi üçe açabiliriz. Ama e, bütün yediler ve sekizler çalıştığı için on üçten dokuza inmek çok e, doğru bir hamle değil. Aslında burada dört bir e, analiz programında ya da bu tip şeylerde e, normalde içeride e, biz e, iki ve bir çok fazla kırmayın deriz. <clears throat> Ama sadece dört bire özel buradaki e, doğru hamle dört, altıdan ikiye, ikiden bire çift kırış vermektir. beş bir karşılığında beş bir. E, bunda da çok fazla bir seçeneğimiz yok. E, yapacağımız şey on üçten sekize destek ve yirmi dörtten yirmi üçe kaçış için e, hareketlenmektir. beş bir oynanış şeklimiz budur. Evet arkadaşlar, e, çok kanlı bir savaşın içindeyiz. Rakibimiz e, bizden iyi durumda. Dörtlü bloğu var. Yani içeride dört kapısını yapmış. Bizim üç kapımız var. E, yayılmışız. Burada ya biz Mars olacağız ya rakibi Mars edeceğiz büyük bir ihtimalle. Çünkü e, öyle bir hale gelmiş ki eğer biz buradaki hücumu sürdüremezsek, rakip bizi yakalarsa e, bizim Mars olma ihtimalimiz çok yüksek. Şimdi e, sizden bir e, beş saniye, altı saniye pozisyona iyicene bakmanızı öncelikle rica edeceğim. Burada beş üç zarımız geldi. Rakibimizin iki tane e, barda pulu var. İki kırığı var yani. Bizim de toplam dört tane açığımız var. Rakibin de dört açığı var. Biz e, burada en iyi hamleyi nasıl yapmalıyız ki hem e, rakibimize avantaj sağlayalım Burada aslında e, seçenek çok fazla gibi gözükebiliyor. Büyük bir ihtimalle herkes beş kapısını kapatmayı düşünüyor. Doğrudur. beş kapısını kapatacağız ama e, hangisiyle ve nasıl kapatacağız? Buradaki e, pulu kırmamız bizim e, ne gibi bir dezavantaja sürükler? Bu pulu kırarsak beşi mecburen buradan oynamak zorunda kalacağız. Bunun yerine zaten burada iki pul var, iki de barda var. Çok fazla başımızı belaya sokmadan burada arkadaşlar birinci hamle olarak sekizden beşe kapımızı, altın kapımızı alıyoruz. Burada e, rakibin iki pulu varken dışarı çıkmak çok akıllıca gözükmüyor. Yani e, rakibin çapasını, rakibin evindeki çapamızı bozmamıza gerek yok. Bu pulu nasıl olsa bunlarla da çıkınca da kırabiliriz. Çünkü toplam bir pul da, beş daha oynayacağız ve bir pul daha kıracağız. on yediden on ikiye gelerek rakibe üçüncü kırığı vermiş oluyoruz. Böylece rakip en iyi şartlarda dubara ya da düzse atsa bile herhangi bir şekilde bizi kıramıyor. Burada beş ile kapatıp üç ile kırsaydık eğer, rakip bir e, dubara attığında on üçteki pulla bizi kırabilirdi. O yüzden kendimizi daha garantiye almak için sekizden beşe kapatıyoruz. on yediden de on ikiye kırış yapıyoruz. Şu an rakibimizin e, bardan bizi kırma imkanı kalmadı. En iyi şartlarda biraz önce belirttiğim gibi dubarada bile kırabiliyordu. Şu an bardan herhangi bir şekilde bizi kırma durumu yok. O yüzden e, ya üstüne kapı alabiliriz, bir kapı daha alabiliriz ya da e, yirmi üçteki pulumuzu tahliye için e, bize en azından imkan doğdu. Bu tip ince e, şeyler, e, nüanslar bize oyunu kaybettirebilir ya da kazandırabilir. Yani orada dubara mı gelecek dersiniz ama bir dubara gelir. Evet, yüzde iki nokta yedi yüzde iki nokta yedidir. Evet, e, ihtimali yüzde iki nokta yedidir ama geldi mi bir anda oyunun bütün seyrini e, değiştirebilir. Evet, e, yine klasik hamlelerden biri. Rakip açılmış, kaçmak için e, hazırlık yapıyor. Kaçış yollarını tıkamak için on üçten yedi, sekizden yedi, yedi kapısını alarak e, üçlü blok oluşturuyoruz.